Türk İslam alemini birçok ibadet ve kültürden mahrum bırakan Covid on dokuzdan sonra Diyarbakırlılar ilk kez Kurban Bayramı'nın sevincini hissederek bayram namazı kıldı.
De su indirir ve onu yeryüzünde tutarız. Kuşkusuz
Covid on dokuz tedbirleri kapsamında son iki yıldır bazen sosyal mesafeli, bazense evlerinde kılmak mecburiyetinde kaldıkları bayram namazı için beşinci Harem-i Şerif olan Tarihi Ulu Camii'ne akın eden Diyarbakırlılar, getirilen teşrik tekbirleriyle bayram heyecanını yaşadı.
davet ediyoruz. Bütün dünyayı etkileyen
Yaklaşık dört bayramdan sonra ilk kez camide sık saf düzenine duran Diyarbakırlılar cemaatle bayram namazını eda etti.
bu sorusu üzerine evet, akan bir nehirde abdest alıyor olsam.
Kılınan bayram namazının ardından bayram namazı hutbesinde kurban kesmenin takvaya ulaşma ve Allah'a yakın olma arayışı olduğunu söyleyen Ulu Cami İmam Hatibi Hafız Hidayet Yılmaz, Kurban Bayramı'nın Hazreti İbrahim'in imanını, Hazreti Hacer'in sadakatini, Hazreti İsmail'in sabır ve teslimiyetini kuşananlara ikramı olduğunu söyledi. Bayram günlerini ibadet bilinciyle geçirme gayreti içerisinde olunması gerektiğine vurgu yapan Yağmur, Allah'a yaklaşmanın sembolü olan kurbanlara şefkat ve merhametle muamele edilmesi gerektiğini belirterek, incitilmemesine özen gösterilmesi hususunda hatırlatmada bulundu.
Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun.